Siz benden büyüksünüz. O zaman bunu nasıl yapabilirsiniz? Çekil yolumdan abi.
Meethi'nin söylediği her şey doğru. Bana ne oluyor böyle? Meethi'ye aşık olmak için onunla evlenmiyor.
Bu resimdeki adam bu internet kafeden elektronik posta yollamış.
Evet efendim, bu adamı biraz anımsıyorum.
Ne oldu? Tamam, ben buradayım, yanındayım. Lütfen sakin ol, korkma. No, anne!
Meethi! Ne oldu anne?
Hey Kaçari!
Anne, anne!
Sen ne sanıyorsun? Evin kurallarını mı değiştireceksin yani?
Sihirli kız fazla akıllı çıktı ve benim onu bir şekilde durdurmam gerekiyor.
Ben şuna bir bakayım.
Kördüğüm yeni bölümüyle Pazartesi günü Kanal 7'de.